Güneşli gibi görünüp sonradan sislenen hafta başından herkese selam. Tırtıla iyi şanslar diledikten sonra okula gidip biraz ders çalıştım. Bu hafta yedide kalkmaya başladım. İlk başta biraz afalladım ama no pain no gain öyle değil mi? Sonraki günlerde de alıştım zaten. Çalışıyoruz bakalım olacak mı göreceğiz. Ee, Akşam tiyatro kulübünün tanışma toplantısından çıktıktan sonra <laughs> yolda bir kirpi gördüm. Umarım tırtılı yememiştir. Salı günü huzurlu güzel bir sabah kalktıktan sonra yapılacak en iyi şeyin oturup biraz kitap okumak olduğunu düşündüm. Bugün bir okula gidip küçük çocukları eğlendirdik. En çok da biz eğlendik herhalde. Akşamında da havuza gidip iki kulaç atıp geldik. Çarşamba sabahı hafif ve soğuk bir güne uyandım. Pestilim çıkmış resmen. Biraz zor uyandım ama pes etmek yok, çalışma durmamalı deyip çalışma odasına geçtim. Blender programını öğreniyorum. Yapmak istediğim bazı şeyler var ve bunun için de bu programa ihtiyacım var. Kullanması ne çok zor ne çok kolay ama alıştığım diğer programlara da benzemiyor. E, o yüzden de üstünde biraz durmam lazım bu programın. Okula gittim. Dersten sonra yurda döndüm hemen. Dışarıda çok takılmadım. E, Ufuk'la birlikte Blender programını kurcaladık. E, haftam ne çok zor geçiyor ne de çok boş geçiyor. Tempoyu yakalamaya başladığımı söyleyebilirim. E, haftanın müziklerini de ikinci kısımda paylaşacağım. Takipte kalın, hoşça kalın.